Üniversitelerde yeni eğitim dönemi yaklaşırken yatay geçiş şartları da merak konusu. Bu yıl öğrencilere önceki yıllara oranla geniş haklar sunuluyor. Üniversiteler bu imkan için %30 kontenjan ayırmak zorunda.
Bu yıl okuduğu bölümden memnun olmayanlar başka üniversitelere eskiye oranla daha kolay geçebilecek. Yatay geçişle ilgili şartları Üniversite Tercih Merkezi Direktörü Burak Kılanç NTV yayınında anlattı.
Şöyle bir kural çıkarttı YÖK. Dedi ki bir öğrenci, üniversite öğrencisi, üniversiteye yerleştiği yıl bir puan almıştı, puanlar almıştı. O puana göre bir yere yerleşti. Ha, puanlarına baktı. Aa, ben bu bölüme de yerleşiyormuşum diye bir tespitte bulundu ama oraya yerleşmedi. Şu anda okuduğu bölüme yerleşti. Ve oradan memnun değil. İşte üniversiteye yerleştiği yıl o puanlarla o yılki taban puanını tutturduğu her bölüme koşulsuz şartsız yatay geçiş yapabilir diye bir karar verdi.
Öğrencilere yatay geçiş konusunda ntv.com.tr'nin de bir hizmeti var. Adaylar internet adresinin eğitim bölümünden yatay geçiş rehberini doldurarak ayrıntılı bilgi sahibi olabilecek.
Bakın yukarıda 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2010'a kadar taban puanlarının hepsi sisteme girmiş durumda. Mesela 2012'yi seçelim. 2012'yi seçtiğimizde karşımıza bütün bölümlerle ilgili bir liste geldi. Şöyle aşağıya doğru bir gidelim. Burada 2012'yi zaten görüyorsunuz. Bölümün kodu, üniversite bölüm adı vesaire. Burada gidip her türlü süzmeyi gayet rahat kullanıcı yapabiliyor.
Başvurular 30 Ağustos'ta sona eriyor.